Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Ekonomi ekranına hoş geldiniz. Bugün stratejist Emre Şirin'le beraber sohbet edeceğiz. Ekonomiyi konuşacağız. Şimdi açık vere vere gidiyoruz bakalım. Nereye kadar gideceğiz? Bu açıklar ne zaman kapanacak? Kim kapatacak? Nasıl kapanacak? Çocuklarımız mı ödeyecek? Çocuklarımızın çocuklarına kadar uzanacak mı acaba bu miras? Yüklü bir miras bırakıyoruz çocuklarımıza. Hakikaten borçlar öteleniyor, bir dahaki seneye erteleniyor. Rol ediliyor %10'un üzerinde faizlerle. Nereye kadar, nasıl gidecek? Yani böyle delik kapanmıyor ama deliğin üstüne bir yama yapıyoruz. Ama o deliği kapatmaya da yetmiyor.
Valla senin de dediğin gibi cari açık rakamları geldi ve son 4 yılın zirvesine çıktı. Yani maalesef 40 milyar doları geçmiş durumdayız. Yani bu uygulanan politikaların neticesinde buralara gelince aslında belliydi. Fakat bir noktada bir tercih yapıldı ya geçen sene. Büyüme mi, enflasyonla mücadele mi? Bunlar onun sonuçları. Büyüme de yönünde tercih yapılmıştı ve büyüme yönünde yapılan tercihin neticesinde enflasyonla mücadele bir kenara bırakıldı. Burada ekonomik modelin başarısını ispatlayabilmek adına kura sürekli müdahalelerde bulundu. Bu rezerv politikasını negatif yönde etkiledi. Rezervler negatif oldu. Ve aynı şekilde sürekli para arzı artırılarak enflasyona karşı ücretlerde artış da sağlanması yoluyla enflasyon süreci körüklendi, körüklendi, körüklendi. Bir de şu bir gerçek, yani netice itibariyle dünyada da konjonktürel olarak maliyetlerin arttığı bir süreçteyiz. Yani hem enerji tarafında hem gıda tarafında hem emtia grupların tarafında, metal gruplar tarafında savaşın da etkisi var bunda. Pandemiden gelen birikimli etkiler de var. Biz bu süreci de tam okuyamadık aslına bakarsanız. Bu süreç enflasyonist bir süreci zaten maliyet bazlı getiriyordu. Bir de biz üstüne genişleyici politikalara sürekli devam ettik. Bu ekstra bir enflasyon yarattı. Baskı yarattı üzerimizde ve netice itibariyle ihracata dayalı büyüme modeli dedik. Burada kalıcı bir enflasyon düşüşü, kur üzerinden Türkiye'nin manipüle edilmemesi amaçlanırken tam tersi bir noktaya geldik. Yani kura biliyorsun Aralık'ta müdahale edildiğinde 10 liralara kadar düşmüştü dolar TL. Şimdi ise 18.58'lerdeyiz, yani 18.60'lardayız, yani tarihi yerlerdeyiz. Ve bu tarihi yerlerin de düşük olduğunu artık herkes kabul ediyor ve daha yukarı gideceğini de kabul ediyor. O zaman şu sonuç ortaya çıkıyor. Model yanlıştı ama yanlışta ısrar edildi. Bu ısrar sonucunda ekonomi daha da kötüye gidiyor. Kötüye giden ekonomiyi düzeltmek adına pozitif doğru adımlar atmak yerine yanlışta ısrar edilerek daha fazla genişleyici politikalarla daha da kötüye gidiyor. Bundan sonraki süreçte cari açık daha da artacak ve enflasyon daha da artacak maalesef. Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları var. Ücretli kesimi, özellikle asgari ücretli tarafta enflasyonu ezdirmeyeceğiz, artışlar yapacağız diyor. Ve bununla birlikte inşaat üzerinden yine biliyorsunuz sosyal konut politikaları uygulanıyor. Orada yine büyüme stratejisinin devamını görüyoruz. Esnafa yine kredi paketleri açıklandı %7,5 faizle. Yani kimin şimdi %7,5 faizle sen esnafa kredi vereceksin.
Fakat normal şartlarda bu kaynağı nereden bulacaksın? Yani bunun bir maliyeti var. Bu da kamu bankasıyla olduğuna göre tüm kamunun sırtına yüklenecek bunun maliyeti. Yani halkın sırtına yüklenecek. Bir yerden esnafa evet destek verilmeli. Zor durumda birçok esnaf. Ama total bakmak zorundayız ülke ekonomisine. Bireyleri de unutmamak gerekiyor ve sonuç itibariyle bugün bu destek gibi görünen uygulamaların tamamı bence yarın bu esnafa da zarar verecek. Çünkü enflasyon artacak, aldığı, sattığı malı yerine koymakta zorlanacak. Bunların hepsi totalde birikimli olarak ard arda yapılan hataların sonucu olarak enflasyon, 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 daha yüksek cari açık, daha yüksek kur, alım gücü düşen, refah seviyesi düşen bir halk. Maalesef seçim öncesinde de bununla alakalı, bunun düzeltilmesiyle alakalı herhangi bir adım da görmeyeceğiz. Dibine kadar gidecek yani bu politikalar. Bu da çok net.
Tahsilatlarda problemler var. Borçlar ödenemiyor. Bugün piyasada bir nakit sıkıntısı, likit sıkıntısı da var. Borçlar ödenemediği için, insanlar borçlarını ödemediği için iflas etme noktasındalar. Konkordata ilan edilmesi, ama bunun yerine konkordata da baktılar pahalıya geliyor. Çünkü bir konkordata ilan etmek 500 bin artı bunun devamında muhasebe vesaire işlemleriyle falan 3 milyonları buluyormuş. Öyle olunca adamın zaten parası olsa bu kadar, yani en azından küçük işletmeler için söylüyorum, en azından bir süre daha idare edebilir. O yüzden tabela değiştirme yoluna gidiyorlar firmalar. Şirketleri kapatıp yeni isimlerle başka akrabalar üzerine belki de yeni şirketler kurma yoluna gidiyorlar. Yani piyasada bir nakit sorunu var ve bu nakit sorunu da ciddi bir problem yaratmaya devam ediyor. Ne diyorsun?
Kesinlikle öyle. Zaten şöyle düşünün. Yani likidite problemi hep vardı KOBİ'lerde. Ama son dönemde iyice ayyuka çıktı ve nakit akışı problemleri ortaya çıktı. Bu tarz kriz dönemlerinde firmaların kendini döndüremediği ortamlarda ne oluyor? Daha önceki yıllarda 2008 krizini hatırlarsan çek ertelemeler çıkmıştı. Çok meşhur olmuştu.
Evet.
Sonrasında bu konkordatolar vesaire yine birkaç yıl önce yine gündeme gelmişti. Fakat bunlar çözüm değil. Bir de şöyle bir sıkıntı yaratıyor piyasa açısından. Bir ticari ahlakta ciddi zafiyet yaratıyor. Yani ihtiyacı olan da olmayan da. Yani nasıl olsa ödenmiyor piyasada değil. Gerçekten ihtiyacı olmayan da bu tarz yollara başvurabiliyor. Bakın parası olup da ödeme yapmamak adına ben bankacıyken bunu yaşadım. Yani yapmak istiyor adam. Yapıyor. Gerçekten ihtiyacı olan zaten dediğin gibi maliyetlere katlanamıyor. Yapamıyor. Parası zaten yok adam. Böyle bir sıkıntı var. Bu ahlaki yapıda bozulma bir sıkıntı. Bir de şöyle bir problemi var. Kredibilite kaybı. Yani bugün siz piyasa ödemelerinizi ya da banka ödemelerinizi ertelemek için konkordata alabilirsiniz. Ama netice itibariyle yarın işler düzeldiğinde diyecekler ki bu konkordatalı firma. Yani finansman erişimde yine sıkıntı olacak. Artı piyasa itibarı açısından da sıkıntı. Yani biz hep şey bakıyoruz. Sadece bankalar değerlendirme yapar, reytingleri ölçer, firmalara finansman sağlar. Hayır. Bir bilançonun pasif tarafına baktığımızda tedarikçiler vardır. Yani satıcılar denir bilançoda. Satıcılar kalemi olarak geçer ya da borç senetleri. Şimdi bu da ticari itibardan kaynaklanır.
Ticari piyasadan borçlanabilen firmanın ticari itibarı var demek. Bu önemlidir. Vade sağlayabiliyorsa, oradan borçlanarak piyasa kredisiyle iş yapıyorsa bu önemlidir. Ama bir firmanın bilançosunda ticari borçlanma azalıp banka kredileri artmaya başladığında piyasa kredibilitesinde zafiyet başlamış demektir. Bunu bir süre sonra bankalar da görür. O bankalar gördükten sonra onlar da kendi geri çekmeye başlayabilir. Ki zaten uzun süredir şunu hep ifade ediyoruz. Yani hala tabii eski bankacı olmama rağmen görüşüyoruz bankacı dostlarımızla, müdürlerle vesaire. Ciddi de senin dediğin doğru. Likiditeye ulaşmakta ciddi problem var. Zaten kurumsal taraf kredi bulabiliyor, finansmana erişebiliyor. Yani piyasa koşulları ölçüsünde en ucuzuna da ulaşabiliyor. Ama küçük işletmeler, KOBİ'ler, hatta onun bir tık üstündeki ticari segmentteki firmalar bile finansman konusunda sıkıntı yaşıyor. Neden? Yani bankacıları da burada suçlayamazsın. Geri dönüşünün olacağına inanmadığı krediyi vermek istemiyor adam. Yani sonuç itibariyle banka dediğimiz yapı bir ticari işletme. Kar odaklı bir işletme. O da sattı, onun ürünü nedir? Para. Parayı toplar. Karşılığında mevduata faiz verir. Basit anlatıyorum. O topladığı mevduatı da piyasaya, firmalara ya da bireylere kullandırır. Ve bunu da tahsil etmek ister. Yani amacı nedir? Parayı satar, faiz, komisyon gelirini elde eder. Bir de o paranın geri dönmesi lazım sana. Geri dönüşünde risk görüyorsa, burada bir belirsizlik varsa hem dünyadaki konjonktürden kaynaklanan hem Türkiye'deki iç dinamiklerden kaynaklanan nedenlerle bankada kendini geri çekiyor. Ki şunu hep ifade ediyorum. Yani bankalarda şimdi nominal karlar var ama enflasyon muhasebesi uygulanırsa bankalarda kar mar yok. Onu ifade edelim yani.
Doğru.
Artı şunu da söylemek lazım. Bu muhasebesel kısmı bir kenara bırakalım. Bir de pandemide başlayan ve hala devam eden kanun takip süreleri meselesi var. Yani normalde 90 gündü pandemi öncesinde. Şimdi 180 gün devam ediyor bu. Şimdi 90 ile 180 arasında Türkiye'de ne kadar firma var? Gecikmeli ilden. Kaç defa bunların kredileri yapılandırıldı? Ve aslında karşılık ayrılması gereken, batmış durumda olan ama batmış gibi görünmeyen bilançolarda firma sayısı. İşte bu da aslında bir muamma. Yani bizim ucuz dediğimiz, güçlü karlı dediğimiz bankaları neden yabancı yatırımcı satıyor? Bunu hiç düşünmüyoruz. Yani buraya da bakmak lazım. Gerçekçi bir muhasebesel işleme tabi tutulurlarsa, değerlendirme yapılırsa bankacıların da ben üst yönetimin çok mutlu olduğunu sanmıyorum yani.
Peki bu süreçte yani rakamlar açık vere vere gidiyoruz, biz yolumuza devam ediyoruz. Bir Borsa İstanbul var. Yani Borsa İstanbul şu anda elle tutulur. Hani en makul yatırım yapılabilir. Şu anda sadece kazandıran bir Borsa İstanbul görüyorum ben. Yanlış mı görüyorum? Eksik mi görüyorum? Tabii bu arada Eurobondları söyleyebilirsiniz. Tabii Eurobondlarda da çok iyi gelir var. Bu anlamda da onların verdikleri faizler de gayet yerinde. Ama Borsa İstanbul konusunda nasıl bakarsın? Türbülanstan çıktı mı borsa?
Şöyle değerlendirmek lazım. Bir kere fotoğrafın tamamına baktığımızda hükümet, ekonomi yönetimi borsayı yukarıda tutmak istiyor. Neden? Çünkü dediğim gibi elle tutulur bir enstrüman kalmadı. Yani enflasyona karşı vatandaşı koruyacak ve bu taraf özendiriliyor. Yani sermaye piyasalarına katkı isteniyor. Aslında sağlıklı bir model de budur. Yani sermaye piyasalarına insanların girmesidir. Fakat Türkiye'de şöyle bir sıkıntı var.
Maalesef yabancı yatırım hiç olmadığı için, hatta yani satmaya devam ettiği için ve sığ bir piyasa olduğu için sert hareketler olabiliyor, düşüşler olabiliyor. Yani bireysel yatırımcıyı ürküten bir yapı da oluyor. Bankacılık endeksinde bunu gördük. Şu anda evet trend, bakıyorsunuz enflasyon artıyor mu? Artıyor. Demek ki burada enflasyonist bazda en azından kendini koruyacak. Yukarıya borsanın atması lazım. Arada düşüşler olsa da. Dolar artacak mı? Bu cari açıkla, bu rezerv politikasıyla baktığımızda ve genişleyici para politikasına baktığımızda dolar kuru da yukarı gidecek. Demek ki en kötü ihtimalle borsa arada düzeltmeler yapsa da kendini yukarı taşıyacak. Bu net bir şekilde ortada. Ve şöyle bir aslında pozitif taraf söyleyelim. Borsa İstanbul TL bazlı hani rally yaptı dediğimiz dönemde dahi açıkçası hiçbir hareket yapmayan çok güçlü holdingler var. Çok güçlü enerji şirketleri var. Çok güçlü GYO'lar var. Çok güçlü perakende firmaları var ve bunların karlılıkları daha da artacak bundan sonraki süreçte. Özellikle perakende enerji ve gıda tarafındaki firmaların en azından enflasyonist etkiyi bilançolarına yansıtabilme şansları var. Bunları iyi görmek lazım. Özellikle doğalgaz maliyetlerinin arttığı ortamda evet kömür fiyatları dünyada artıyor ama kömürle üretim yapan enerji firmalarına bakmak lazım. Yenilenebilir enerji firmalarına. Buraları bence kıymetli olmaya devam edecek. Ha bu şu demek değil. Dimdik bir grafik halinde yukarı gidecek sonsuza kadar değil. Ben o yüzden zaten hep söylüyorum. Yani borsada yatırım yapılmalı. Zaten eğer sen kendini para kaybetmeden önümüzdeki yıl Mayıs, Haziran'a atabiliyorsan ondan sonra borsada zaten güzel günler çok daha pozitif bir şekilde ortaya çıkacaktır ondan sonraki süreçte. Ama şu aralıkta oynaklık hep olacak. O oynaklıktan korunmanın yolu da yatırım yapıyor olsan bile güçlü şirketlere, ki endekste düzeltme olursa güçlü şirketler ucuz olmasına rağmen onlar da düzeltme yaparlar. Nakdin bulunacak. Yani bu nakit bazen TL olur, bazen dolar olur, bazen altın, gümüş, gram tarafında olur. Yani ama seni kenarda sigortalayacak başka bir varlığın olmalı. Full girmemeliyiz. Şunu görüyoruz. Bizim endeksimiz düşüş yaşarken artık normal düşmüyor yani. Devre kesicilerle düşüyor. Bir anda sert hareketler yaşanıyor. Hatta bir önlemler geliyor. Şimdi bir yapıda bazı kontratların bazı şirketlerde açılmayacağı ileri vadede aralığa kadar olan kontratlar devam edecek. Ama biraz geç kalın. Yani bir sürü insan tepelerden yakalandı bazı, özellikle bankacılık endeksinde. Bazı şirketler hala manipülatif ilerliyor. Çok güçlü, evet uzun vadeli potansiyel isimlerini vermeyelim, manipülasyon olmasın. Ama herkesin artık diline pelesenk olan, hiç düşmez diye düşündüğü, sürekli pazarlanan Twitter'da şurada burada şirketler var. Evet uzun vadede çok güçlüler ama değerlemeleri çok pahalı arkadaş. Yani pahalı yani. Bunu görmek lazım. Bu tabii şu da var. Pahalı olması içindeki insanların bunu yukarı taşımayacağı anlamına da gelmiyor ama risk artıyor. Yani bunun içindeysen riskin artıyor demektir. Bunu bilmek lazım.
O yüzden de bankacılık endeksinde başınıza gelenler bazı manipülatif yukarı giden hisselerde de gelmemeli. O yüzden kontrollü gitmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi sektör bazlı değerlendirmek lazım. Yeni bilanço dönemine giriyoruz. Bilançolar açıklanacak 2 hafta, 3 haftaya kadar ve burada bu bilanço dönemine kadar fiyatlanmamış ama iyi kar beklentisi olan şirketleri analiz etmek lazım. Yani seçici olmak gerekiyor şirket bazlı. Mesela şu anda da bakıyorum endekse, bir aşağı bir yukarı çok limoni ama çok yukarı giden şirketler de var. Çok düşen şirketler de var.
Bu arada tabii mesela FK'sı çok yüksek olan şirketler var. Çok düşükten gelmiş ve bugün uzun vadede tamam bunları tutmak faydalı olabilir ama kısa vadede bunun daha da çok yukarıya çıkacağını beklemek mi yoksa daha düşük FK'sı olan şirketleri satın almak mı? Bu buradaki iki önemli soru. Yukarıdan yakalanıp düştüğü zaman bir hayal kırıklığı yaşayabilir borsadaki arkadaşlar.
Tabii.
Ama düşük olan, fiyat kazanç oranı düşük olan şirketleri alıp birkaç aylık zaman içerisinde de kazanılabilir. Bu konudaki görüşlerin nedir?
Sana tamamen katılıyorum. Aslında demin isim vermediğim şirketler bunlardı. Yani artık çok pazarlandılar piyasada. Evet bakın Sasa şu anda bakıyorum canlı ekrandan 86.20'lerde falan. Sasa 100 liraya da gidebilir. Ama bu pahalı olmadığı anlamına gelmiyor. Pahalı yani. Şu anda bakıyorum Sasa'nın FK'sını söyleyeyim sana. 34, 34.26.
Ama bu arada bir 100 liraya gidebilir. O 100 liraya bir sene sonra da gidebilir.
Tabii. Aynen. Aynen. Şunu demeye çalışıyorum. Biz bunu söyledik. Risk var, pahalı dedik. Yarın giderse 100 liraya bize diyecekler ki bak siz öyle dediniz ama gitti. Gidebilir kardeşim. Bankalar da gitti.
Ama bir haftada gitmez yani.
Yani bankalar da gitti sonuçta. Ne oldu? Yarı yarıya düştü. Herkes tepeden yakalandı. Biz yani bu risklere karşı uyarmak bizim görevimiz. Burada hani bir sorumlu yayıncılık yapıyoruz.
Ama siz alırsınız, satarsınız. Sizin bileceğiniz iş.
Ha, aynen o bizi ilgilendirmez ama biz böyle bir şey var diyoruz. Senin dediğin doğru. Bak, FK 34 şu anda Sasa'da. Piyasa değeri defter değeri 20. Şimdi başka bir örnek verelim. Tamam, birebir aynı sektörde değil ama şu örneği verelim. Kıyaslamak açısından insanların zihninde olsun. Şişecam'a bakalım mesela. FK'sı 5.96. Sasa neydi? 34. Değil mi? Piyasa değeri defter değerine Şişecam'ın 1.71. Sasa 20 idi gibi bakmak lazım biraz da. Mesela holdinglerden yani isim verecek olursam hala yani mesela GSD Holding geçen birkaç gündür hareket yapıyor ama hala mesela piyasa değeri defter değeri 0.66.
Koç Holding'e mesela.
FK'sı 2.56. Bakar mısınız? Yani karlılıklara vesaire baktığımızda Sahol mesela hala çok beğeniyorum. Hiçbir hareket yapmadı aslına bakarsanız. Şu endeksin yukarı gidişinde. Sahol'de piyasa değeri defter değeri 0.84, FK'sı 2.35. 6 <clears throat> aylık karı 16.3 milyar Sahol'ün. Şimdi bunlar tabii ki yeni bilançolar geldi, bu veriler değişecek, fiyatlamalara göre değişecek ama biraz güvenli limanlara geçmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Yani ısrarcı da olmamak lazım bazı noktalarda. Mesela evet Sasa ciddi yatırımlar yapıyor. Her sürekli ciro arttırıyor, ihracatlarını arttırıyor, kabul. Ama Yapıyor diye Sasa sonsuza kadar yukarı gitmeyecek. Arada düzeltmeler onu da yapması gerekiyor. Nefes alması, birilerinin karını realize etmesi gerekiyor. Biraz böyle bakmak lazım. Hala en yenilenebilir enerji tarafında çok uygun şirketler var. Gıda tarafında hala çok uygun şirketler var. Perakende de var. Yani borsada iyi şirketler var, ucuz kalmış. Yani endeksteki yukarı hareketi aldanıp da herkes gitti sanmasın kimse. Birçok şirket gitmedi, hareket yapmadı daha yani. Yani Sami şöyle söyleyeyim. Yani zaten eğer bir adam, bir insan uzun vadeli bakıyorsa, yani 2 sene kendine en az, yani bir sene, 1,5 sene diyelim hadi. Vade koyuyorsa bu hisselerin hepsi çok ucuz zaten. Ama mesele o değil. Biz diyoruz ki zararda uzun vadeli yatırımcı olmak mı? Kârda uzun vadeli yatırımcı olmak mı? Ya da hani sermayeni koruyarak uzun vadeli yatırımcı olmak mı? Şimdi bu piyasa oynaklarını da okuyabilmek lazım.
Doğru.
Yani bir şeyde ısrar etmemek lazım. Kağıda aşık olmamak gerekiyor. Yani evet seviyorsun kağıdı.
Doğru. Yatırım.
Evet güçlü. Yıllarca baktığında son 10 yıllık periyoda baktığında çok güzel kazandırmış. Kabul. Ama onun da arada sert düşüşleri olmuş, yükselişleri olmuş. Eğer bir iki haftada bir kağıt ikiye katlıyorsa, 40 liradan 45 liradan gelip 90'a geliyorsa, yani orada ben bir nefes alırım açıkçası. İsteyen devam eder. Buradan 150'ye de gitse ben hep söylüyorum. Ben karımı alıyorsam bu piyasada makul bir kar belirleyip disiplinli bir şekilde çıkıyorsam benden sonra isterse ikiye katlasın, hiç önemli değil. Fırsat bitmez piyasada.
Peki dolar
Şimdi cari açın tarihi zirvelerde. Son 4 yılın zirvesine 40 milyar doları geçmiş. Yıl sonunda 55-60 milyar dolar bandına geleceği düşünülüyor. 2. Merkezin rezervleri tarihi dip yapmıştı geçen hafta. Bu hafta biraz büyük rezervlerde giriş var galiba. 59, 58, 59 milyar dolar olmuştu.
58 9 milyar dolar.
Şimdi burada net bir tablo var. Artı hükümetin açıklamalarına bakıyorsunuz. Ücretleri artıracağım diyor. Değil mi? Konut üzerinden yine bir politika var. Artı esnafa kredi dağıtacağım diyor, çok ucuz. Parasal genişleme de devam ediyor. Demek ki TL'nin değer kaybı kaçınılmaz. Enflasyon artacak. Dünyaya bakıyorsun. Enerji maliyetleri artıyor. Petrol düşerken hop OPEC artı ülkeleri çıktı devreye. Dedi ki 2 milyon varil kısıntıya gireceğim. Petrol artıyor. O zaman gıda arz güvenliğinde sıkıntı artıyor. Bunların hepsine baktığında sen aynı zamanda ithalatçı bir ülkesin. Senin ekonomik modelini aslına bakarsan ihracatı artırmak istiyorum diyorsun ama ithalata dayalı bir tüketim ekonomisisin sen. Senin en büyük ithalat kalemlerinden biri petrol, enerji, doğalgaz. Buralarda dünyada artış devam ediyor. O zaman sen de dolar TL artacak kardeşim. İstediğin kadar baskıla.
Yani o zaman doların mesela yıl sonu beklentileri şu anda VİOP piyasalarında zaten baktığım zaman 20-21'lerde olduğunu uzmanlar da söylüyor.
Orta vadeli plana bak Sami.
Bu
Hükümet ne açıkladı 2022-2023 ortalama şeyini? 21.50 koyuyor zaten kendisi. Yani bir sonraki yıla.
yani zaten söylüyor.
Yani orta vadeli planda kendisi söylüyor.
Şimdi 2023'te bu olacak. Arada bu ortalama bir veri. Şimdi bu yılda da baktığın zaman teknik olarak 23.50 lira falan gidecek herhalde. Ama oradan da bir düzeltme gelebilir.
Şak diye ben bunu 15'e düşürürüm, 14'e düşürürüm yapabilir mi?
Kalıcı olmaz. Tekrar bir süre baskılanır, tekrar yukarı gider.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olun ki beğenileriniz bizi daha yukarıya taşısın. Algoritmik olarak da ön sıralara geçebilelim. Emre Şirin'e teşekkür ediyorum ve görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.